Yetsis Kodlama ve Algoritma Seti beş yaş üzeri çocuklar için. Kodlama ve algoritma setimiz beş yaş üzeri çocuklar için hazırlanmıştır. Anaokulu, özel öğretim kurumları ve ilkokul birinci ve ikinci sınıf seviyelerinde uygulanabilecek şekilde hazırlanmıştır. Kodlama ve algoritma seti içerisinde doksan sekiz etkinlikten oluşan ve farklı seviyelerde hazırlanmış kırk sekizer sayfalık iki adet kitap, etkinlik panosu ve bu panoda kullanılacak etkinlik kartları, serbest çizim panosu ve bir adet silinebilir kalem bulunmaktadır. İsterseniz setimizi daha detaylı inceleyelim. Setimiz içerisinde bulunan kitaplar iki seviyeden oluşmaktadır. Birinci seviye kitabımızda yön kodları ile çizim etkinlikleri, yapıştırma etkinlikleri ve kare boyama etkinlikleri bulunmaktadır. İkinci seviye kitabımızda bunlara ek olarak yön kodları ile çizim etkinliklerinde eksik kodları tamamlama, labirent etkinlikleri, dikkat geliştirici boyama etkinlikleri ve en önemlisi eşleştirmeli ve yapıştırmalı algoritma etkinlikleri bulunmaktadır. Algoritma etkinliklerinde sıralama, eşleştirme ve yapıştırma yöntemleriyle çocukların eğlenceli bir şekilde algoritmik düşünme becerileri geliştirme amaçlanmıştır. Etkinlik panosu ve kartları kullanılarak çocukların kodlama etkinliklerini görsel ve daha eğlenceli şekilde uygulamaları sağlanmıştır. Etkinlik kartları ile pano üzerinde farklı çözümler içeren kodlama etkinlikleri hazırlanabilmektedir. Kartların doğru koparılma şekli, kartların yanlış koparılma şekli. Etkinlik kartları üzerinde karta ait nesnelerin İngilizce anlamları da bulunmaktadır. Bu sayede çocuklarımızın oyun eşliğinde İngilizce kelimeler öğrenmesi mümkün olacaktır. Serbest çizim panosu ve silinebilir kalem kullanarak serbest çizimler yaptırılabilir. Ayrıca etkinlik kartları bu alan üzerinde kullanıldığında çizim yaparak kodlama etkinlikleri yapılabilmektedir. Detaylı bilgi ve siparişleriniz için w w w nokta yetsizatölye nokta com adresini ziyaret edebilir, sıfır beş yüz elli beş bin dokuz yüz iki yüz seksen altı numaralı hattımızı arayabilirsiniz. Yayıncılıkta inovasyon.